Dostlarım, yüreğinizin gerçek sahibi için sevgiyi sınırsız kullanın hayatta. Abartın ve şımarık bir çocuk gibi yaşayın hatta. Her gün bambaşka sürprizlerle ve sözcüklerle karşılayın onu. Mesela bir çiçekçi dükkanı gibi yüreğim. Hangisini sana versem yine de yetmeyecek biliyorum. Herkesin sevdası saklıymış en derinlerde ve herkes yalnızmış kocaman şehirlerde. Olsun, ben seni güneşin kaçtığı yere kadar seveceğim. Ben seni Arasat meydanına kadar bekleyeceğim. Hani cennet bakışlı yarım diye okşardım ya gözlerini, ben o bir anlık yokluğunda oluşan cehennemi cennete çevireceğim. Her şey yalan şu kocaman dünyada. Sensin benim yaşamak ve yaslanmak için tek gerçeğim. Hadi usulca sokul göğsüme prenses. Sensin benim kanatsız meleğim diye hitap etsek, emin olun içimizde biriken bir sürü gereksiz huzursuzluk bir anda silinecek ve dünya gözünüze pırıl pırıl gözükecek. Aşk, cep telefonundan hazır mesaj atmak değil, sevdiğinin elini sonsuza dek tutmaktır. Aşk, anlık ve geçici heveslerle gezip tozmak değil, aşk, sevdiğinin adını kör düğüm olmuş yüreğe yazmaktır. Aşk, güzelliğine bayılıp elde etmek için uğraşmak değil, aşk, sevda ile başlayıp gerçek sahibiyle kavuşmaktır. Aşk, hemen elde edip başkasına bakmak değil, aşk, ondan sonra gözü ve gönlü tüm kainata kapatmaktır. İşte bu yüzden ey gafil, aşkı bilmiyorsan ağzına alma. Ey Mecnun, aşkı bilmiyorsan sözünü söyleme. Çilesini çekmediğinin zaferini yaşayamazsın. Çünkü aklını kullananların değil, aşkını yaşayanların zaferidir imtihan. Gerçekten seven insan en büyük fedakarlığı yapmaya hazır insan demektir. Çünkü ömrünün ve gönlünün tapusunu kayıtsız ve şartsız sevdiğinin eline vermiştir. Gerçek sevenin kim olduğunu anlamak, falcılar da fal bakmakla değil, sevdiğin insanın gözlerinin derinliklerine bakmakla anlaşılır. Gözler ile gönül arasındaki bağ dünyanın en güçlü, en sarsılmaz bağıdır. Orada sevdiğine meftun bir yürek de bulabilirsiniz, sahte sözcüklere bezenmiş ezik bir ruh da. Ben kalbini gözlerinde taşıyan insanları çok seviyorum. Çünkü hayatlarının filmini izler gibi bakıyorum onlara. O yüzden hep diyorum ki sözleri bırakın, gözlere bakın. Çünkü gözler kalbin aynası değil, aynısıdır. Çünkü gözler kalbin aynası değil, aynısıdır. Her veda elveda değildir ey can. Belki de merhabadır seni lime lime eden heyecan.
Her seni terk ediyorum sözünü bir bitiş, bir tükeniş, bir yok oluş olarak algılama. Seni terk ediyorum değil, seni dert ediyorumdur, unutma. Nihayet yangınların olacak kışa öykünür gibi ve donacaksın terlediğin akşamlarda. Kanatları kırılmış bir ikindide gideceksin. Oysa daha yuvasına dönmemiş olacak ebabil. Aşk lafını söylemek değil, safını belli etmektir, bunu böylece bil. Ama değerli dostlar, eğer safını belli etmeyi bilmiyorsa, eğer bütün bunları söyledikten sonra hala illa gideceğim diyorsa bırakın gitsin. Dönüyorsa hiç gitmemiştir, dönmüyorsa hiç gelmemiştir. Öyle kadınlar vardır ki gülüşünden öpmek ister, sesini sever, her okuduğun şiirde onun kokusunu duyarsın. Öyle kadınlar vardır ki sana Allah'ı hatırlattığı için tüm çiçekleri onun rengine boyarsın. Öyle kadınlar vardır ki kalbinin sandalını sadece onun limanına koyarsın. İşte böyle bir kadın tanımışsan sakın bırakma. Çünkü bir gülün endamı, bir kelebeğin salınışı, bir bülbülün ötüşü kadar yüreğine huzur verir. Kadının sevgisi derya gibidir. Sen bir avuç alsan bile onun rengi gökyüzünü boyayacak kadar mavidir. Şimdi yeniden yorumla gözlerine ısmarlanmış sevdalı bakışları. Kadın mutluluk girdabının en derin yeridir. Onu anlamadıysan kalbine girme. Onunla konuşmayacaksan derine inme. Onu taşıyamayacaksan aşığım deme.